Üç Şehitler Destanı, İnönü Dolayları. Heyulalar yıldızlarla yükselirler lacivert karanlıkta, uzanırlar korkak boşluğa sere serpe. Şu toprakların sultanları Metris Tepe, Kanlı Sırt, Atsız Tepe. Sanki dünyanın ilk gecesi, soğuk mu soğuk, iklimler yeni doğmuş, rüzgarlar körpe. Karın aklığıyla daha da kocaman Metris Tepe, Kanlı Sırt, Atsız Tepe. Burası bir avuç kahramanın savunduğu yer. Tarihin kulaklarında altın küpe. Burası Metris Tepe, Kanlı Sırt, Atsız Tepe. Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'i gördüm düşümde, daha diyordu. Uğruna şehit olasım geldi hemen, sabaha diyordu. Al bir kalpak giymişti, al, al bir ata binmişti, al. Zafer Irak mı dedim, aha diyordu. Tabur bir mucize içindeydi. Bir sevinç sarmıştı her yönü, vatanı ve bizi seven. Çoğalmıştık bir uçtan bir uca rüya gibi. Büyüyordu ova kendiliğinden. Neydi damarlarımızda çoğalan, çoğalan? Neydi bu tepenin ardı? İçimizde yalnız vatan değil, yeryüzü kadar bir şey vardı. Ateş mi gelirmiş, yel mi esermiş? Akıyoruz. Yaşamımız nerede pek belli değil. Kurtulmuşuz bedenden artık. Kimse ayaklı, elli değil. Üç Şehitler Tepesi, üç şehitlerin. Vatan ayağa kalkmıştı, vatan silahı tutmuştu. Sanki biz cansızdık parlayan bir canda. Kendimizi seyrediyorduk destanlar arkasından, yürüyende, uçanda. Her Allah Allah sesi bir göğü doldurmuştu. Bir yöne dal budak salmıştı her beden. Yok oldu düşman manzaranın büyüklüğünde, kaçtı dipçik hücumunu kabul etmeden. Kaçtı bir daha geri dönmemek üzere. Nura erişti şehitlerle başımız. Kazanıldı üç şehitler tepesinden çok şükür ikinci İnönü Savaşımız.